Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç kameralara yakalandı ve biz bunu size görüntülüyoruz. Lütfen izlemede kalın. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç Savaşçı dizisi çekimleri zamanı pozlar veriyor ve kameralarımıza farklı farklı yerlerde yakalanıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz de bunları sizlerle paylaşıyoruz. Umarım beğeniyorsunuz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Erkan Meriç Savaşçı dizisinin çekimlerini devam ettiriyor ve Savaşçı dizisinin Kılıç timiyle birce farklı farklı operasyonlara gidiyor ve yüzbaşılarla birce Kağan Bozok ve Haydar Bozkurt'la güzel yerlerde güzel resimleri de var ve biz bunları sizlere gösteriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç Savaşçı dizisinde Bektaş'ın yerinde olacaktır arkadaşlar. Lütfen izlemede kalın. Kanalımıza yorum yapıp takip atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. İyi seyirler arkadaşlar. Hepinize iyi geceler.